Şahsen böyle bir sorumluluğun altına Tayyip Erdoğan olarak giremem. Çünkü parası olan var, parası olmayan var. Parası olan bastıracak parayı, askerlikten kurtulacak. Parası olmayan da gidecek askerlik yapacak. Kimlerle görüştüysem ben, kenar köşedeki izbe yerlerdeki vatandaşım, onlar hiç bu işe sıcak bakmıyor. Biz yola çıkarken kimsesizlerin kimi olarak çıktık? Sessiz yığınların sesi olarak çıktık. O zaman sormamız lazım. Ona göre de adımımızı atmamız lazım. Başka sorusu olan var mı?
Bedelli askerlik 9 yıl boyunca AK Parti olarak bizim gündemimizde oldu. 30 yaşından gün almış olanlar bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bedelli askerliğe hak kazanacaklar. Kanun resmi gazetede yayınlandığı gün 30 yaşından gün almış olanlar 6 ay içinde 30 bin Türk lirası parayı defaten ödeyebilecekleri gibi yarısını başvuru sırasında, diğer yarısını ise başvuru tarihinden itibaren 6 ay içinde ödeyerek askerlik hizmetini yapmış sayılacaklar. Bu hakkı kazananlar da temel askerlik eğitimi almayacaklar. Yani 21 gün temel eğitime katılmayacaklar.